Senin gibileri tek elle yenerim ben. Rahat olacaksın. Beni şimdi diyen tüm Türkiye beni dütlesin. Ne oldu? <laughs> Dinozorla tek tek atıyorum ve nasıl yeniyorum izleyin. Allah! Oh! İnanamıyorum! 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 Allah'ım sana geliyorum. Biliyorum biliyorum. Kimileriniz çekmemden rahatsız oluyor. Brawl Stars videosunu. Kimileriniz ise çekmemi istiyor. Brawl Stars videosunu. Ama merak etmeyin, bunlar son çekişlerim. Brawl Stars videosunu. Sen beğeniyorsun, ben işe koyuluyorum ve bombayı patlatıyorum. Tam tamına bin iki yüz elmaslık canavar yumurtası açılışı yapacağım arkadaşlar. O yüzden lütfen beğenileri, yorumları eksik etmeyin. Ve size söz veriyorum ki eğer bu video otuz bin beğeni geçerse aranızdan birini seçeceğim ve ona efsanevi çıkana kadar yumurta açacağım.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Neyse lafı uzatmayalım ve
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Ve videomuz başladı. Ender, tabii ki Ender'le başlıyoruz. Bu da yeni karakterim. İsmi ne bunun kardeşim?
Ananas.
Daisy miydi? Neydi bu? Şimdi bakın efsanevi gelecek mi? Sizce gelecek mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz o işe? Ender, Ender, Ender. Gayet iyi oldu. Mandy şeker ışını yeteneğiyle iki tane nesne fırlatır. Hacı ama Ender'e bir geçelim. Ender'e geçelim. Lan bir günde gel şurada bir efsanevi çıldırt bizi be kardeş. Bakın efsanevi gelirse arkadaşlar beğeni rekoru istiyorum. Trendlere girmek istiyorum ama belli ki Ender bize girecek. Hay anasını satacağım.
Hay anasını satayım ya.
Vay ananı avradını be kardeşim. Ananı avradını bilmem ne yapayım senin.
Ananı avradını bilmem ne yapayım senin.
Öyle olmaz, ben bir duş alıp geliyorum. İç çamaşırımı değiştim geldim. Hemen mi fark eder diyecektim ki ne? Süper Ender'de kaldık. Allah! Oh! İnanamıyorum! İnanamıyorum! Şurada Ayaz dur bir kardeşim.
Tamam kardeşim.
Hızlı hızlı yapın lan, yeni taktik efsanevi Allah aşkına sikin. Ne gelecek sizce? Ne gelecek? Delikanlı gibi yorumlara yazın bakayım. Ne gelecek sizce? Allah aşkına. Kırılmıyor bak. Bak kırılmıyor. beş beş vuruş yaptım, kırılmadı halen. Oğlum kırılmıyor, kırılmıyor, kırılmıyor. Bu ne anasını satayım, kırılmıyor. Oha!
Benim adım Cafer. Boyum bir on.
Aslında güzel de gibi. Güzel mi sizce bu? Çok fazla şey aldım gibi sanki. İyi o zaman bana bir daha da çıkmaz. Dün de çıktı çünkü. Bir kere daha çıkmaz ama çok olsun. İyi güzel. Efsanevi de gördük. Efsanevi de gördük. Ender'ine zıplatacağım en son. Ender'ine Ender'inden gireceğim.
Yitip gidecek ömür ahvali.
Çok affedersin. Çok ahlaksızca oldu ama kusura bakmayın. Veliler de izliyorlar. Çok özür dilerim. Kardeşlerim getirdi bunu. Takipçilerim, değerli takipçilerim getirdi bana bunu. İsmini de unuttum. Lan oğlum. Billur kokuyor ya bu. Ne yaptınız siz buna? Eğer Ender gelirse bunu patlatırım. Hayatın benim elimde. Takipçilerime bir şey demek ister misin?
Ben itaat etmem. Ben boyun eğemem. Ben her şeyin sonunu getireceğim.
Hayat böyledir işte. Tamam.
Bir kere verdi ya artık yani ömrü billah vermez. Görmem gereken bazı şeyler var olduğunu düşünüyorum. Meramı da gidermem gerekiyor yani, kusura bakmayın ama. Kaiju buz, Fener buz. Oha oğlum bende kaç skin var ama bütün skinleri fullmüş bende. Bu da ücretsizmiş zaten. Bu var, bu var. Anasını satayım buzda beş skin. Bütün skinleri alayım olmadı. Skinin bu arada animasyon olması güzel. Abi, abi nereye gittim ben? Bu beni alır bir de, bu fulllemiş belli. Allah. Yardım et lan, anasını satayım dinozor ya. Oo. Bırak ulan. Bırak ulan. Oğlum bu eleman ne yapıyor lan bizim bölgede? Oy. Fena değilmiş lan. Hacı. Vursana. Abi senin ben yüzüne osurayım ya. Iy. Karakter fullense güzelmiş lan. Hadi bir efsane daha be. Ya Ender verme ya. <laughs> İnanamıyorum. Allah'ım sana geliyorum. Yine bir efsanevi. Allah'ım ne çıkacak acaba? Ananı satayım. Ananı avradını bilmem ne yapayım. Olaya bak. Hatırlıyor musunuz? Geçen kaç tane açtım? Bir tane çıkmadı. Şimdi ikinciyi veriyor. Geçen de bir üç efsanevi. Üst alt. Sol sağ. Üst alt. Sol sağ. Kırıl. Yeter. Yeter. Kırıl.
Ağacı kökten kralını
Yeni kostüm e, Robo Mike. Bu güzel bir skin mi? Bana yorumlarda bunu yazın arkadaşlar.
Bana yorumlara yazar mısın?
Vay ne diyorsun ya? Bir sürü de şey çıkıyor. İyi mi bu? Ka karlı bir iş. Yani. Abi bir gün orada da pat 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 diye bir koysak aslında. Bir sağ, bir sol, bir üst, bir alt. Bir sağ, bir sol, bir üst, bir alt. Bir sağ, bir sol, bir üst, bir alt. Ya hadi be. Yemedi. Bir sağdan vurdular, bir soldan vurdular, bir alttan bir üstten üstümüze böyle pat diye vurdular işte, şaplığa koydular. Bu sefer kılıç darbeleri gibi vuracağım kardeşim. Aldılar kılıç darbelerini, benim popoma attılar. Kırbaçladılar beni şu an. Şu an çok enteresan bir şey deneyeceğim. Alnımla basacağım. Yok, oluyor mu öyle? Burnumla basacağım. Olmadı. O zaman hatırlarsınız ki sağ ayak darbesi gelsin. Vakti midir? Tam vaktidir. Çoraplarımı değiştim yine.
Bana ne?
Çok zor. Dur, mouse'un ayarlarını falan bozdum birader. Oğlum çok değişik gözüküyorumdur muhtemelen şu an. Sol ayağım biraz bassızmış. Şimdi ise sağ ayağımızla basıyoruz.
Sen kendini deli gibi yaptın ya.
Bu nedir ya?
Şimdi, şimdi ise billurumuzla basıyoruz.
Oha, ne diyor?
Durdur lan, durdur durdur.
Sadece şakaydı. Ama kafamla basabilirim ya sanırım.
Senin kafanı
Bir kardeşim demişti ki, profesyonel bir kardeşim. Bu oyunun gerçek profesyoneli demişti ki bana, abi şunla bas demişti.
Arkadaşlar bak, bu taktiği uygulamanız gerekiyor. Ananı avradını. Ananı avradını.
Bakalım ne kadar biliyormuş gerçekten. Kardeşimin taktiğiyle destansıya kadar gelmeyi başardık. Burada da... Lan oğlum bu çocuk gerçek bir dahi olmalı ama efsanevi çıkamaz, imkanı yok. Ama bu bile iyi yani. Ah be. İyiymiş, iyiyim. Dandik bir paketten Messi mi?
Bütün sevenlerimin hepsinin gözlerinden öperim. Hayırlı günler dilerim. Sevmeyenlerin de hepsinin
Hacı. Skin gel. Helal lan sana skin git. Helal lan sana. Bayağı skin geldi. Bu sefer de benim taktiğim hızlı olacaksın. Ananı satayım, bu da iyiydi. Tamam oğlum iyi. Aa, Mendy'ye şey çıkmıştı, onu deneyelim değil mi? Mendy'de şeker yerine ışın yeteneğini iki nesne daha fırlatır. Ne demek bilmiyorum ama karşımıza Leon Leg ve Neon var. yedinci seviye. Bunda bir şey yapmıyor ya. Evet tam bunda bir espri göremedim ben. Zaten çok güçlü vuruyor bu arada. Oo. Onunu satayım. Şimdi bakın izleyin. Mevzuya bak şimdi. Nerede bunlar? Bunu tutturmak zor ya. Bak üçlü vuruyor. Normal tekli vuruyordu. Lan bu ne? Senin gibi hero'nun ben gelmişini geçmiş. Çok, çok özür dilerim. Ya hacı şunu öldür be. Gözünü seveyim be. Vallahi sinirlerim bozuldu be. Senin gibi karakterim ben var ya. Zürriyetini zürriyetini. Lan dur anasını satacağım. Üçlü billur saldırısı. Tamam. Şeker billur saldırısı yaptık az önce ona. Popomu ısırma benim. Lan sen. O neredesin ya? Neon tek ne oldu lan Edgar, tek miydin? Ne oldu oğlum Edgar? Ne oldu? Ne oldu koçum? Ne oldu? Ne oldu? Dükkanımızı açıyoruz. Yani dükkanımızı açıyoruz derken bir dakika. Hani espri var ya, dükkanlar açık kalmış derler bize. Erkek iç... Ben ne anlatıyorum ya? Evet. Geldi. Bak bu geldi. Ananı avradını be. Bir alt, bir üst, bir sol, bir sağ. Bir alt, bir üst, bir sol, bir sağ. Bir alt, bir üst, bir sol, bir sağ. Na taktiği yine yeniden. Çok zor bunu da yapmak. E, na taktiği işe yaramadı. Hızlı at. Bakın yüzde yüz taktik. Üstündeki çıkıntılara. Şu parmakları kullanalım bir de.
Ah be. Destansı garantili.
Sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım Submarina.
Hızlı taktik çok daha işe yarar. Lan bir durun.
Yeter be kardeşim ya.
Abi. Bak konsantremi bozdunuz orada benim. Lan ben ne yapıyorum ya? Hep alt. Hep alt.
Yeter lan be, yeter lan.
Ya kral. Hadi ne olur ne olur. Oley be oley be oley be.
Yok artık.
Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl olur? Hep alt, hep alt, hep alt. Tek video üç efsanevi. Ne diyorsun ya sen? Ne diyeceğimi inanın bilmiyorum ben şu an. Full alt lan.
Bak üç tane dört darbe, beş darbe, altı darbe, yedi darbe, sekiz darbe, dokuz darbe, on darbe, on bir darbe, on iki darbe, on üç darbe, on dört darbe, on beş darbe, on altı darbe, on yedi darbe, on sekiz darbe.
Ya sokacağım ama buzuna da gireceğim. Oğlum. Oyunda benim çıkabilecek her şeyi çıkarttılar ama da birader. Full alt. Komik olurdu ya. Sikim. Full alt iyiymiş bu arada. Şimdi bu kostümü de deneyelim mademsi. Buzun bu kostümünü deneyelim. Baksana birader, buzdaki kostüm sayıma bakar mısınız? Dur bakayım. Dönüşünce neyi dönüşüyor? Normal. Dönüşünce normal. Godzilla'nın billuru adına şehri derhal terk edin yoksa sizi yerim. Ne haberler Rock? Tek, tek yer bu bu arada. Oha bu ne güçlüymüş lan. Yalnız şehrin anasını ağlattım ha. Bak dur. Aa, skin iyi ama animasyon aynı. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun kral? Stunlıyor eyle galiba. Stunlaması da çok avantajlı bir durum tabii. Godzilla diye bağırıyor birader. Yani artık efsanevi gelmeyeceğini biliyoruz maalesef ama olsun. Yine de yine de güzeldi. Yine de güzeldi sizlerle bu deneyimi paylaşmak. Artık çıkarsa gerçekten büyük bir olağanüstülük olur yani. Bunu çıkartma derler bizim orada. Ya Ender'le de bitirir artık. Gelecek halin yok bir daha. Aynen kredi. Alt dur bakayım. Full üst yapalım bu sefer de. Üst, üst, üst. Evet. Sağ yapalım. Sağ mübarektir. Sağ, sağ, sağ. Sağ, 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 sağ. Sağ, sağ, sağ.
Çok sinirleniyorum ama bak hakikaten çok sinirleniyorum.
Ya Ramos en heyecanlı yerinde girdim. En son ben ya var ki ya ben full sol. Bak ya en heyecanlı yerine girdi. Belki de olacaktı. Full alt yine. Alt, alt, alt bak. Ramos. Git duş al birader. Sergio Ramos bize peşimize düştü ya. Öyle bir şey olamaz ya. Peçeteyle basmayın dersin ha.
Ya s**tir git dedim.
Evet. Ben kardeşimin tekniğiyle devam ediyorum kardeşim. Parmağı sürükledi. Olmadı bu sefer, olmuyor artık. Serçe parmağımla deniyorum şimdi de.
Allah aşkına lütfen. Oo! Serçe parmak. Ananı komşular ağzıma sıçacak. Oğlum saat kaç? Ananı satayım, gece gece bağırıyorum, çığlık atıyorum ya. İnanılmaz, inanılmaz. Her, her, hepsinden efsane getirdim kanki. Hepsinden efsanevi getirdim kanki. Bu ne? Şansıma sokayım. Bu ne oğlum? Her şeyden efsanevi geldi lan. Allah'ım lütfen bu efsaneviden kime çıksın lan? Bak Edgar olabilir. Colt olabilir. E, Leon olabilir. Mandy olabilir. Veya Sandy olabilir. Kendi kendine bastı ya. Deli midir nedir ya? Bunun derdi ne ya? Serçe parmakla devam ki. Bu kim ya? Ama çok güzel skinmiş birader. Bu kim tam tanımıyorum ama. Jackie kim tam tanımıyorum ama. Seçebiliyoruz mu ya? Artık Ender'den ötesine gidemeyiz ama olsun. Jackie kim ya? Ama çok güzel skinmiş ha. Yine serçe parmak lan. Tamam abartma diyor. Ay, abartma. O da o da abartma diyor. Kostümü deneyelim mi? Bakalım skin nasılmış? Kostüm çok tatlı gözüküyor. Kaç para bunlar acaba? De şu an kârda mıyım arkadaşlar? Onu bana söyleyerek yardımcı olabilirsiniz. Oo, aa! Daha demin patlatan eleman bu. Yerleri kırıyor. Okey. Fena değil aslında çarpı. Şuraya vurabiliyor musun mesela? Aa, bu güzel bir avantaj ha. Ultisi de büyük patlama sanırım. Gel. Ne yaptığımı inanın bilmiyorum. Hasar vurmadı gibi geldi ama. Animasyonları farklı mı şu an normalden? Ha, içine çekiyor. İçine çekiyor. Okey, değil mi? İçine çekiyor, sen de patlatıyorsun komboyu. Tamam, anladım. Bir skin daha dün çıkartmıştım. Onu da denemek istiyorum arkadaşlar. Güzel mi sizce bu? Kalkan galiba bu. Yalnız. Oy, baş belası tam bir. Kral senin işin bitti. Ya bu çar gerçekten baş belası ya. Kanka yat aşağı. Yat aşağı. Babamın kıllı. Yat aşağı. Ah!
Super rare.
Super win. Gelirse helal olsun. Ha, gelirse helal olsun kanka. Evet, Ender. Ah! Hadi Ender'ine geleceğim ha. Yani yeter lan kardeşim. Yeter be kardeşim ya. Yok gelmez. İmkansız yani. İmkansız yani. İmkansız yani. İmkansız yani. Ama yeter kanka. Kanka bunu çıkarttınız yeter ama hadi. Ya bir skin daha ver. Vallahi billahi yeter lan. Bir skin daha. Sağ sağ sol sol. Ya alt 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 alt. Üst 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 üst. Mide, mideye çalış, mideye çalış. Mideye çalış.
Bakın buna da skin çıkarttık. Beğeneceğiniz mi oyun çıkaralım. Ama kazanmamız da lazım. Ciddi oynamam lazım. Gerçi az önce biz kazandık. Yine de kay kayıp mı? Ne oldu anlamadım ama. Pro salatalık. Oy kokuyor. Osuruk kokuyor galiba. Yemyeşil. Kardeşim ya uyan ya. Ah be kardeş ya. Bu oyunlarda A F K kalanı tekme tokat. Biraz sinirlendim, özür dilerim. Biraz sinirlendim. Hadi be patla şunu. Girsen tam ben onu tutarım. Lan oğlum ben bunu istemedim ki ya. Lan. Bunu da her yerde göremezsiniz ha. Kardeşim. Kardeşim füzelerin tadına bak kardeşim. Bu kim oğlum? Kaç kaçma artık ya. Ne oldu anasını satayım? Ne bassızmış? Direkt en... Ne oluyor ya? Şu kutudan çıkmaz ki. Nerede çıkar? Ah be. Enderine gireyim be. Lan hadi lan. Ya bir kere daha versen ne olur ya. Derine derine derine. Aa, sağ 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 sağ. Hadi sokarım borusuna. Sol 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 sol. Tamam. Çapraz. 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 Ah! Sol çapraz, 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 sol çapraz. Ya yapma Allah'ını seversen ya. Bir sağdan vurdum, bir soldan. Geliyor üstüme. Bir sağdan koydum, bir soldan. E o da bana soktu sağdan soldan. O da bana yaptı sağdan soldan. Full alt. Tamam, bir daha da bir şey vermez. Yüzde üç aldık ya, bir daha da bir şey veremez. Al kanka, tamam hadi bitir. Üst, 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 üst. Alt, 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 alt. Ama yeter ama ya. Anasını avradını satayım. Yeter be kardeşim. Ya terbiyesizlik yapmak istemiyorum. Bu kadar da fazla. Yeter lan kardeşim. Ya bir sus be. Kalbim bak pat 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 diye atıyor. Ama imkanı var mı? İmkanı yok değil mi? Allahümme salli ala Muhammedin. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? Anasını yüzde üç şansım varken dört efsanevi tek video. Babacık bir şeyleri başarmış olabilir anne. Sağ, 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 sağ. Aa be ya. Ne yapıyorsun be ya? O iyiymiş. Mega böcek bu ya. Oğlum bu pahalı lan. Baya, bu pahalı, karlıyız ha. Son kutuda efsanevi getirmek mi? Var bir hayalimiz diyen var. Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Rare.
Oğlum skin çok korkunç. Değişik değişik sesler çıkartıyor. Bir dakika bu ne? Benim oğlum bir şey diyeceğim. Benim etrafımda bir şey dönüyor lan. Ya yat aşağı. Oğlum bir dakika, benim etrafımda kovalara bak sen. Bunlar benimmiş. Aa ben bunu bilmiyordum. Oğlum ben onu rakip sandım. Kaçıyorum onlardan da. Kanka senin işin bitti. Karşıya geçsenize beyinsiz. Koşsana karşı. Lan karşıya geç. Elim lan e, lan dalga mı geçiyorsun? Oo. Lan ka a of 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 benim yalnız. Bari o base'deki yaptığım üstün performans sayesinde kazandık oyunu ha. Bundan gelirse yani imkanı yok da zaten. Bunun da imkanı bak imkanı yok kanki. Efsaneler bize mi çalışıyor oyunda yani? Gel bir kez daha. Full sağ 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 sağ. Tamam. Sol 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 sol. Tamam. Alt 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 alt. Alt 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 alt. Ah! Üst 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 üst. Tamam. Çapraz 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 çapraz. Sa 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 sa. Ah! Sol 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 sol. Sol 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 sol. Bu da artık son iki falan kaldı. Bundan da bir bok gelmeyecek. Hızlı basalım o yüzden. Gelse geliyordu kanka. Neyse skin gelmez değil mi? Bir sağ, bir sol, bir üst, bir alt. Ama bunu alıyoruz. Şimdi bende hiper şarj mı var? Ben onu an... Ne oldu? Aa! Oğlum yeni seviyeye geçtik lan galiba. Bu Ender'in ötesine geçemiyorsun galiba. Sa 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 sa. Ay ya. Yeter be. Alalım bedavamızı kardeşim. Sa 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 sa. Sa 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 sa. Sa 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 sa. Aa! Sol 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 sol. Aa! Alt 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 alt. Aa! <laughs> Üst ya oğlum ra.
Hemen engellendin. Hemen engellendin koçum.
Üst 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 üst. Tamam olacağı yok. Sağ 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 sağ. Ümitsiz bir vaka son. Yani son yumurta. Oyundaki son yumurtam hatta bu çardaki. Abonem olan otuz bin beğeni olursa eğer. Bak bu video otuz bin beğeni bugün olsun. Abonem olan, yorum atan bir kardeşimi alıyorum. Onun hesabına giriyorum ve efsane bir şov yapıyoruz orada da. Şu an olduğu gibi falan diyormuşum, bir anda geliyorum. Gelseydin ne olurdu şu an, birazcık havam olurdu ya. Adam base'de dans ediyor kardeşim. Senin gibileri tek elle yenerim ben. Rahat olacaksın. Gel bir daha gel. Beni şimdi diyen tüm Türkiye beni dütlesin. Ne oldu? <laughs> Dinozorla tek tek atıyorum ve nasıl yeniyorum izleyin. Arkadaşlar hesabımda üç yüz seksen dört elmas kaldı. Onu en iyi nasıl kullanabilirim? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca video otuz bin beğeniyi geçerse aranızdan bir kişiye de efsane çıkartacağım. Ama hızlı olmamız lazım. Şu etkinlik bitmesin. Seviyorum sizleri. Öptüm. Allah'a emanet olun kardeşlerim.